Adem Süpçin değerlendirme yaptı. İYİ Parti açısından tartışma bitmiştir dedi. İYİ Parti Pamukkale İlçe Teşkilat Başkanı Avukat Adem Süpçin, geçtiğimiz hafta sonu partisinin Ankara'da düzenlediği ikinci olağanüstü kongre ile ilgili ve gelişen olaylara yönelik açıklamalarda bulundu. Başkan Süpçin, "Kongreyle gücümüze güç kattık. Dolayısıyla İYİ Parti açısından tartışma bitmiştir. Hem töremizin hem de dinimizin yönetiminde emrettiği üç kuraldan en önemlisi olan danışma kuruluna uymuştur. Dolayısıyla önderimiz, ilkelerimiz, programımız netleşmiştir. Halkımız bundan sonra İYİ Parti Pamukkale İlçe Başkanlığı'na bağlı yönetim kurulunu ve mahalle, işçi, memur, emekli, kadın, gençlik, sivil toplum kuruluşu teşkilatlarını her zamankinden daha çok yerel seçime kilitlenmiş olarak bulacaktır. Vatandaşın sorunlarına şimdiden çözüm ve proje üretiyoruz. Derdimiz var, derdimizi dava edindik, çözmeye and içtik. Göreceksiniz, Pamukkale iyi olacak" dedi.